Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Evet, biz çok şükür iyiyiz. Biraz hastayız.
Ben hariç. <laughs>
Maşallah Beyza Hanım turp gibi.
Bende hiçbir şey yok. İlk Burak'ta başladı arkadaşlar.
Silelim. Evet.
Burak bir böyle nezle falan oldu. Sonra Eymeniko oldu. Sonra Mihroş.
Evet. Bu gece de Mihroş'a serpti.
Aynen öyle.
Babacığım temizleyelim mi arabaları?
Biraz böyle burun tıkanıklığı falan var. Mihroş'ta sadece burun tıkanıklığı var. Eymen'de hem hafif öksürük hem tıkanıklık var ama çok şükür hem hava veriyoruz hem işte sürekli serum falan yapıyoruz. Annem, evet annem biliyorum çok heyecanlısın ama bu heyecan biraz fazla.
Yavaş yavaş babam yavaş. Hadi gel temizleyelim.
Evet, cici, cici, cici.
Eymen Burak gel temizleyelim. Aferin.
Araba vereceğim mi kardeşe bir tane? Evet annem dur.
Çok heyecanlısın biliyorum.
Evet.
Eymen Burak tamir edelim.
E Mihra'ya da araba vereceğim mi? O da tamir etsin.
Hadi. Ver kardeşe de araba ver.
Hangi arabanı vermek istersin?
Hangisini vermek istersin, bunu mu?
Yavaşça. Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bu mu?
Mihroş da arabasıyla oynuyor.
Bu.
Güzel miymiş annem araba?
Hadi gel bakalım.
Ah, nasıl da bakıyor.
Gel bakalım. Hı.
Eymen şöyle bütün arabalarını getirmeye başladı.
Hadi babacığım gel.
Aa, kitaplarını mı getirdi?
Evet, kitap, zeka kartları kardeşine gösterecek herhalde.
Aa.
Okuyalım mı babacığım? Hareketli tamirhane.
Ben de şuradan bir kart alayım. Evet arkadaşlar, güne böyle oyuncaklarla başlıyoruz.
Oo, açalım mı? Ha.
Biz kahvaltımızı bu arada yaptık.
Eymen burada hareketli tamirhanede çalışan herkes seni selamlıyor.
Ah, Mihra bak.
Ha, arabalar neredeymiş?
Ah.
Bak adam arabanın altını tamir ediyor. Bu da bu usta da motor tamir ediyor, gördün mü?
Aa, ne varmış üstünde annem? Tavuk gıt gıt gıdık.
Bak buradaki usta çırak çay getiriyor.
Gıt gıt gıdık. Evet arkadaşlar, biz Kızcem'le kamera karşısına geçtik. Kameraya bakacak mı annem? Bak.
Ne yapıyorsunuz güzeller?
Bak bak bak. Yok, bana kilitlendi. Aha. Mihroş kameralara bakıyor.
Baba, annenin güzelliğine mi kilitlendin?
Evet.
Hı? Nasıl bakıyor sana?
Evet, bakın şuna. Şaşkın. Şaşkın. Burnu bakın, burnu. Şu burnu yiyeceğim. Şöyle yapacağım. Pıçık pıçık pıçık.
<laughs>
Ne oldu?
Yaradana kurban, yaradana. Babacığım, Mihra. Salla salla salla.
Evet, abimiz uyudu. <laughs> Hemen burayı yatırdık.
Evet.
Mihran'ın da çok uykusu var.
Evet. Salla salla salla.
Tipe bakın. <laughs> Uykusu var. Onu da birazdan yatıracağız. Şöyle dedik bir kamera karşısına geçelim. Sonra çekiyorum çekiyorum bir bakıyorum unutmuşum.
Evet. Evet.
Bu arada şurada bir sivilcemi elledim. Evet ve bu hale geldi. Yapacak bir şey yok. Ellemeyin diyorlar ama insan şey yapıyor ya.
Aman aşkına mikrop kapması iyi bir şey değil.
Sevmiyorum ben böyle.
Allah korusun.
Evet Mihroş.
Hah. Salla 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 sesi.
Tipe bakın Allah aşkına.
Çok ses geliyorsa kusura bakmayın gençler.
Evet arkadaşlar, e, dün neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Dün akşam bir takipçim sayesinde e, ah Mihroş, annem çok çok fazla ses yapıyorsun.
Ben alayım onu, dur.
Başka bir şey mi versek?
Parmağınla oyna. Salla.
Ona da tamam.
Ha, hemen aldım.
<laughs>
Ha. <laughs>
E, dün akşam şimdi e, YouTube'da paylaşınca tabii işte Mihran Fanconi olduğunu söyleyince e, Fanconi olan bir takipçim e, yazdı.
Evet.
E, aileler de, evet aileler de yazanlar oldu.
Kendisi Fanconi'ydi değil mi? Kendisi.
İşte aynı Mihra'yla yaşıt olan bebekler de vardı içinde. E, ve kendisi e, yanlış hatırlamıyorsam on dokuz yaşında Rabia. Buradan sana çok da selamlar yolluyorum canım benim. Ve e, işte kendisi şu ana kadar e, yine yanlış okumadıysam hiç nakil olmamış daha. Gerek daha şimdilik duyulmadı. Ve e, onun sayesinde Almanya'da e, böyle Fanconi ile alakalı, hani Fanconi hastası olan hem ailelerle birlikte e, Zoom'lar yapılıyor arkadaşlar. Ve beni o Zoom'a davet etti dün akşamdı.
Dok- doktorlarla beraber değil mi?
Aynen işte doktorlar detaylı bilgiler veriyorlar. İşte hani bütün böyle Fanconi ile alakalı her şeyi sorabiliyorsunuz. Ben de işte katıldım dün akşam. Ee, çok güzel şeyler duydum. Çok motive ediciydi. Çok böyle hani içimi rahatlatan şeyler oldu. Aynen bilgilendirici.
Bilgilendiriciydi.
Hani şöyle düşünün. yirmi sekiz yaşında olup hiç nakil olmayan e, birisi de var. Ve e, sadece neler, hani nelere dikkat etmemiz gerektiğini söylediler. O da tabii ki hep kan değerleri, kan değerlerinin kötüye gitmemesi. Ama evet dediğim gibi çok içimi rahatlattı.
Kontroller.
Hatta şu an ben de sürekli o hani Zoom'lara katılabileceğim. Beni de şu an içine aldılar. Onlara da buradan çok teşekkür ederim. E, böyle çok güzel dediğim gibi şeyler söylediler. E, ve bu beni çok motive etti. E, genelde Mihran küçüklüğünü de hani küçük olmasını da e, soranlar oluyor. Bu da işte Fanconi ile alakalı arkadaşlar. E, genelde minyon oluyorlarmış. O yüzden böyle çok fazla kilolu, çok fazla uzun e, bir bebek olmayacak. Yani o şekilde.
Öyle. Bu arada dün diş telciye gittim de bu sefer böyle çok garip lastikler taktılar.
<laughs>
Daha küçük ağzımı açamıyorum bak.
Şöyle üçgen şeklinde.
Evet.
Ağzımı bu kadar açabiliyorum. Maske aç.
Vampire benziyor.
Yani böyle garip konuşmam garip gelirse kusura bakmayın gençler.
<laughs> Vampir. Evet.
<laughs>
Öyle arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar Mihra ile alakalı e, bazen işte hani Mihra'yı paylaşmayın, işte zaten hasta, boş verin falan filan diyenler oluyor. Ya da işte hani e, niye paylaşıyorsun ki diyenler oluyor. Ama yani bu böyle bir süreci e, sonuçta yaşıyoruz ve e, bizim için gerçekten, yani şu an diyorum ki iyi ki paylaşmışım. Çünkü şu an bu süreçle alakalı o kadar çok şey öğrendim ki, o kadar çok hani içimi rahatlatan şeyler oldu ki, hani bunu yaşayan insanlarla da bir araya gelip konuşmak, sohbet etmek, e, her şeyi o kadar daha kolaylaştırdı ki, e, bu bir süreç, bunu herkes yaşayabilir.
Hmm.
O yüzden hani biz paylaşmaktan yana oluyoruz genelde.
Evet.
Her şeyi anlatıyoruz. Çünkü bu tarz şeyler yaşayanlar çok. Yani yorumlara bakarsanız gerçekten herkes kendi hikayesini anlatıyor. Ve bu çok bilgilendirici oluyor.
Evet.
Şimdi bilemeyiz. Belki bir başkası olur. Başkası bu tarz bir şey yaşar. Ne yapabilirim, ne edebilirim?
Evet.
Ee, bu biraz şey oluyor. Ben hani biz ikimiz de mesela bir yandan e, bir şeyleri paylaşaraktan neyi daha erken yapacağız? Mesela kulak implantı deniliyor sanırım.
Evet.
Ya da işitme cihazının erken takılması. Bize bir yaş dendi. Şu an bir misal veriyorum. E, biz aslında normalde doktoru dinleriz. Bir yaş sonrasında şey yaparız. Ama e, işitme cihazıyla alakalı hem o bölümlerde çalışanlar işte kulakla alakalı hem işte farklı bu e, kulak implantını yaptıranlar o kadar güzel tavsiyeler verdi ki erkenden yaptırın.
Evet. Yakın akrabamızdan da aynı tavsiyeyi aldık.
Aynen.
Ee, aynı şeyi yaşayan akrabamızdan.
Aynen ve e, böyle duyunca insan bir şeyleri daha doğru, daha düzgün yapabiliyor. E, tek bir yere odaklı olmuyorsunuz. O yüzden gerçekten bu yönden bize çok çok faydası oldu. Herkese de faydası olacağını düşündüğümüz için de paylaşıyoruz.
Ya belki verdiğimiz bir bilgi başkasına vesile olacak, başkasına yarayacak.
Aynen.
Onların verdikleri bilgiler bize yarıyor. Böylece bilgi alışverişi oluyor.
Herkes değiş tokuş yapıyor.
Evet.
Ee, bu süreçte böyle bir iki kişi biraz böyle saçma yorumlar yapıyor arkadaşlar. Çok net belli ki bizi sevmiyorlar. <laughs> Yok işte Beyza, Burak siz belanızı buldunuz. İşte oh oldu sizin falan.
Evet.
<laughs> Yani gülüyorum.
Şuna bir baksanıza. Hiç bela olabilir mi bu? Bu cennet. Bu şifa. Bu aşk.
<laughs> Göster ayaklarını onlara.
Yani <clears throat> bunu diyen insanlar zaten hani normal bir insan olamaz zaten ya.
Alın size de.
Yani bu şekilde konuşan insanlar.
Zaten. Aynen ya daha az önce işte öyle bir yorum geldi.
Evet.
Yok işte oh belanızı buldunuz falan gibisinden. Yani böyle deyince bize kötü hissettireceklerini sanıyorlar ama.
Ha biz hadi tamam okey. Biz ne yapmışız ki belamızı bulmuşuz? Biz çok kötü insanlarmışız. İnsanlara zulmediyormuşuz mu ki belamızı bulmuşuz?
Ya birisi hatta şöyle bir şey yazdı.
<laughs>
Hasta çocuğu olan herkes bence beddua yedi.
Ne alakası var yani?
Yani bir şeylerin imtihan olabileceğini düşünemeyen e, birkaç kişi, Allah'tan birkaç kişi gördüm.
<laughs> Aynen. Aynen. <laughs>
Yani çok olsaydı sanırım çokça şaşırırdım.
İmtihan, imtihan olunmak bence bir ayrıcalıktır gençler. Yani Rabbim sevdiği kullarını imtihan eder.
Aynen öyle. Bunu dediğimizde ya imtihanla kendinizi avutuyorsunuz <laughs> diyenler de oluyor.
Yani bize hidayet nasip etsin.
Amin inşallah.
Hepimize anlama kuvveti nasip etsin. Kimi insanlar bunu tabii anlayamıyorlar. Belki hayatlarında yaşadığı bazı şeylerden dolayı ama
Ya da hiç yaşamayacaklarmış gibi şey yapıyorlar.
evet.
Ben aslında genelde bu tarz bir şey diyen bir insana diyorum yani hani e, ya daha sizin yolunuz da uzun.
Alın. Aşkım aşkım. Alın size.
<laughs> Sizin yolunuz da uzun. Elbet bir gün belki siz de imtihan olacaksınız.
Evet.
Ha ya bu dünyada ya öbür dünyada kimse bilemez tabii ki.
Rabbim imtihanlarınızı kolaylaştırsın hepimizin.
Amin inşallah. Ama birine bir şey derken başına bin misli gelebileceğini hiç düşünmüyor insanlar.
Hadi kalk bakalım.
Biz şu ana kadar içimiz çok rahat her yönden. Ee, ve Mihra'yı gerçekten bir armağan olarak düşünüyoruz. O bize bir cennet, melek yani, melek.
Cennet, cennet.
Şu tipe bakın.
İyi ki var o, iyi ki.
Daha aksini düşünemiyorum, öyle düşünün.
İyi ki.
Ee, ama tabii bu olaylara nasıl yaklaştığımızla da hani alakalı. Biz gerçekten hep her şeyde hayır, bir hayır vardır diyoruz.
Evet. <clears throat>
Ve e, şu an bu durumda çok çok barışıkız yani. Hani öyle aa şöyle mi olsaydım, niye böyle oldu diye bir şeyler düşünmüyoruz <laughs> arkadaşlar. O bizim meleğimiz.
Tamam canım.
Ee, ve hani hep iyi yönden bakmaya çalışıyoruz. Kolaylıkla bakmaya çalışıyoruz.
Uykun mu geldi?
Kendim de zaten diyorum. Ee,
<laughs> Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor sana? Annesi biz uyumaya geçiyoruz, olur mu?
ay, tamam.
Biraz uykumuz geldi.
<laughs> Böyle arkadaşlar, ama biz zaten ne dersek diyelim onlar aksini söylemek için çaba sarf edecekler. Aksini düşünmek için kendilerini zorlayacaklar. Ee, onları da kendi halleriyle bırakıyorum. Sonuçta bizim için, bizim içimiz için ya da hayatımız için bu bir değişkenlik göstermiyor. Ee, biz gerçekten Mihra'ya çok ayrı bakıyoruz. O yani nasıl söyleyeyim, yani böyle insan nasıl anlatabilir ki, şu an diyecekken bile duygulanıyorum. Ama duygusallık tamamen o içimdeki hissiyatı anlatmak, anlatırkenki duygusallığım, öyle söyleyeyim size. Böyle gerçekten içimi kıpır kıpır ediyor. Böyle ona bakarken o kadar e, sevgi dolu oluyorum ki bu çok ayrı bir şey. Hatta şu an duygu patlaması <laughs> yaşıyorum. E, hiçbir şekilde ona üzülmüyorum. E, hani şimdi beni ağlarken görenler üzülen, ama bu tamamen o ona yaşadığım sevgi o kadar e, değişik bir şey ki ve sanki Eymen burada bunu mesela fark ediyor, hissediyor ve ona o şekilde yaklaşıyor. Yani dediğim gibi Mihra'ya baktıkça içimde böyle bir şeyler oluyor. Çok ayrı bir şey. Ee, Çok değişik bir his. Gerçekten böyle e, değişik oluyorum ya, anlatamıyorum. Duygu, o yüzden böyle şimdi duygusal patlama yaşıyorum. Ve bunu e, belki anlayacak çok insan var. Çok değişik ve güzel bir şey. Bu hissiyat bile, yani ona bakarken o hissettiklerimi anlatamam hiçbir şekilde. İyi ki benim yavrum ya. İyi ki var. Gerçekten çok mutluyum bununla. Ee, bazı insanlar için bu bunu böyle kabul etmek çok zor olabiliyor ama ya ben Mihra'ya bakarken gerçekten farklı oluyorum. Ee, değişik hisler içerisinde oluyorum. Ve bu bana çok çok iyi geliyor. Evet, e, şimdi ben biraz dinleneceğim. <laughs> Çocuklarla bir sabah çok erken başlıyor çünkü. Çok erken kahvaltı faslı şu bu falan derken. E, ondan sonracığıma e, muhtemelen Eymeniko'ya dün çorba yapmıştım. Mercimek çorbası. Öğlen onu içerim. O yüzden yemek, öğlen yemeği derdim yok. Ama Mihra'ya ek gıda hazırlayacağım bugün. Fasulye yapacağım ilk kez. Yoğurt tadımı yaptık ama hiçbir şekilde çok şükür e, alerji göstermedi. Eymen Buğra gibi öğürme falan da yapmadı. Biraz yüzünü ekşitti sanırım, böyle biraz ona şey geldi ama e, öğürüp ya da ağzını kapatma şeyi yapmıyor. Hep ağzını açtı. Şimdi bugün fasulye deneyeceğiz. Ona şimdi birazdan fasulyesini koyacağım ki hazır olsun. O şekilde. Evet arkadaşlar, ben şimdi fasulye yapacağım derken dedim ki bir yandan bize de yapayım. <laughs> Şöyle e, bayağı bir var. Şimdi bir kısmını Mihra'ya şuraya ayıracağım. Sadece fasulye yapacağım ki onun tadına tek varsın. E, bir gün, birkaç gün sonra da karıştırıyorum zaten. E, bize de şimdi buraya ayıklayacağım. Sonra bunları bir güzel yıkayacağım. Hatta dur önce yıkayayım. Aynen önce yıkayayım, ondan sonra. <laughs> Ondan sonra şöyle ayıklayacağım. Hani ayıkladıktan, kestikten sonra yıkarsak bütün içteki şeyler gider. Neyse ben şimdi bunların hepsini keseyim arkadaşlar. Sonra normal patatesli e, fasulye, taze fasulye yapacağım. E, o şekilde. Şimdi başlayalım.
Yemezsin. Aa saçım.
<laughs>
Hmm. Beni yemezsin. Hayır.
Çekip ağzını.
Evet.
Mihra babayı ye hadi.
Baş.
Gel bakayım buraya.
Aa!
<laughs>
Hmm. Hmm.
Ek gıdamız bu şekilde hazır. Ee, ilk gün hep e, sade bir şekilde veriyorum. Karıştırmıyorum ki her şeyin tadına tek bir şekilde baksın. Ee, ondan sonraki günler yine karıştırıyorum bir şeylerle. Ee, böyle fasulyeyi ezdim çatalla. Birazcık e, sıvı yağ ekleyeceğim. Birazdan zeytinyağı sevmiyor Mihra. Çok ağır geliyor ona. E, bu şekilde arkadaşlar. Bir de diğer günler için de şöyle hazırladım. Biliyorsunuz bizim tadımımız her e, sebze meyve artık ne olacaksa için dört gün. E, bunu da patates de yaptım. Biraz patates ekledim. Yine hafif bir pötürlü bıraktım. Bu şekilde e, bunları da hazırlamış oldum. Şimdi mayalamış olduğum yoğurt vardı. Aslında bu kavanozda olmuyorlar. Ee, özel kavanozları var. Hatta göstereyim. Bakın bu şekilde. Ama ben geçen dışarı çıkacağız işte ben yanıma yoğurt alacağım diye ayırdığım yoğurt vardı ya, onu buna <laughs> koymuştum. Ve e, dedim ki bari bunu kullanayım. Bunun içinde bayağı bir sulandırmıştım. Yani karıştırmıştım. Bu şekilde. Ee, ilk önce şundan bayağı bir vereceğim. Sonrasında yoğurt vereceğim. Ee, ki yanında yesin. Evet, bakalım nasıl sevecek mi ya? Çok merak ediyorum. <laughs> Büyük gülücüklerle başlamış olduğum tadımıma şaşkınlıkla devam ediyorum.
Hmm.
Heh.
Fazla.
Tadına var şöyle.
Güzel miymiş?
Burnumuz da foşur foşur.
Hı? Eymen de şimdi uyandı. Ona da birazdan ver.
Evet.
Ya, ne oldu? Hmm.
Çorbamız vardı. Çorba içeriz annesi.
Aynen, mercimek çorbasını ısıtacağım.
Oh bak yedi annesi. Attı.
Aferin. Hmm.
Hmm. <laughs> Hop.
Evet.
Olacak olacak yavaş yavaş.
Hı. Ağzını açıyor arkadaşlar. Genelde şey yapmıyor öyle.
Annesinin meyveleri ne kadar kaldı?
Çok az kaldı. Yakın zamanda meyvelere de başlarız.
Süper.
Şimdi ben başta hep sebze veriyorum arkadaşlar. Ki hani direkt meyve biliyorsunuz çocuklara daha cazip geliyor.
Evet. Evet. O sırada yine sebze yedireceğiz mi? Yoksa sadece meyve mi?
E, tabii ki tabii ki şey olacak yani muhtemelen hani mesela öğlen yemeği tabii ki e, tadımları öğlen e, meyveyle yaparım.
Hı hı.
Akşam yemeğine başlarız. Akşam yemeği sebze olur.
Evet.
Bir arada kahvaltıya geçeriz derken üç öğün olur.
Şifa olsun kızıma.
Şu an tek öğün yapıyor bu arada.
Evet.
İlk zamanlar bana çok karışık geliyordu bu ek gıda olayları, işte hani ay ne zaman iki öğüne geçeceğim, ne zaman üç öğüne geçeceğim falan filan ama e, alışıyorsun. İkinci de artık daha rahatsın. Kafana göre gidiyorsun aslında, hani böyle artık hissiyatına göre, çocuğun şeyine göre.
Evet. Oh.
Durun size yoğurt verirken de yüz ifadesini çekmek istiyorum.
Oo, geliyor, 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 geliyor. Aa.
<laughs> Böyle yapıyor ama sürekli ağzını açıyor. Bakın şimdi.
Yiyor yani.
Bak. Ah. Dur bir.
Dur annesi. <laughs>
Evet.
Peçetemiz var mı?
Ben şimdi sıyırırım.
Hı.
Hoppala.
Oo.
Aferin benim prensesime.
Şifa olsun. Ben gidiyorum. Eymen burayı kaldırmaya o zaman.
Ay siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Öpecek mi kardeşi? Oh <laughs> ya tamam abi tamam. O, sen de onu mu öpeceksin? Aha. <laughs> Mihra yap bakayım abi.
Sizi
Aa. Evet, şımardı hemen şımardı.
Gördün mü babayı?
Evet, Eymen'e hava yapılacak şimdi. Hoppa. Mihroş'um burada kal bakalım.
Şaşkın abisini bir seviyor, bir seviyor. He?
Tamam bekle, hava yapacağız, tamam mı?
Evet arkadaşlar, şöyle akşam yemeğimiz de hazır. Aslında yanına pilav yapacaktım. Sonra ama vazgeçtim. <laughs> Şöyle e, sarımsaklı naneli yoğurt yaptım.
Yeter ya, bir öğün.
Ekmekle yiyelim dedik. Bir de e, Eymen'e de şöyle koydum. Ona da ekmekle vereceğiz.
Sen de mi istiyorsun?
Aha bakın sıkıldı. Ne oldu? Bak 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 bak. Güzel miymiş oyuncağın? <laughs> Evet, şimdi bize afiyet olsun.